Selamun aleyküm. Komşu seni çaya davet etti. Dereotlu poğaça ikram etti. Çok beğendin. Tarifini istedin, verdi ama bir türlü aynısı olmadı. Hadi ben sana orijinalini anlatayım. 100 gram eritilmiş tereyağını kaba aldım. Üzerine 1 çay bardağı cıvık yağ ekledim. 1 çay bardağı da yoğurt ekledim. Bak komşuya kızmıyoruz. Belki doğrusunu vermiştir de sen doğru yazamamışsındır. 2 tane yumurtanın bir tanesinin sarısını ayıralım ha böyle. Al onu kenara, en son poğaçanın üzerine süreceğiz. 2 çorba kaşığı sirke ekliyoruz. Neden? Kıyır kıyır olması için. Bu poğaça da çok önemli. Lütfen aynen beni tekrar et. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Ve 4 su bardağı un hazırladım. Onu peyderpey ekliyorum. Ekledikçe spatula ile karıştırıyorum. En son ellerimle yoğurup toparlayacağım. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmiş olacağız. Kısa sürede ortaya çıkıyor. Asla zahmetli değil. İlk defa yapanlar bile yaparlar. İşte bu kadar kolay. Şimdi ne var bunun harcında? Dereotu. Bir demet dereotunu güzelce yıkadım. İnce ince kıyıp onu da üzerine ekliyorum. Bir de onunla beraber yoğurup birleştireyim. Sanki ben bir şey unuttum ya. Neyse toparladık. Şöyle bak, herkes unutabilir ama ben hatırlayacağım. Bir paket kabartma tozu. Katmasan da olur ama katmakta fayda var. 100 gram da beyaz peynir içine koymak için koyarsan memnun kalırsın. Ceviz büyüklüğünde bezeler ayırıp masanın üzerine atıyorum. Bunların ortasına birazcık beyaz peynir sürüp kenarlarından şekilde gördüğün üzerine birleştirip avucumun içerisinde toparlayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. 26 tane çıktı. En başında bir tane yumurta sarısını ayırıvermiştik ya. Onu da fırçayla her bir poğaçanın üzerine sürüp bir de bunun çizgisini vereceğiz. İmzamızı atıyoruz. Pastane imzası bu. Daha güzel görünüyor. Şimdi bunu ısıttığım 180 derecelik fırına yolluyorum. Kaç dakikada pişeceğini ben sana söyleyeceğim. Olmadı ekrana yazacağım. 25-30 dakika içerisinde pişti. Fırını kapattım. 5 dakikada fırında beklettim. Fırın kapalıyken. Aha da böyle 10 numara 5 yıldız pastane usulü dereotlu poğaça, yumuşacık ve kıyır kıyır. Bir de lezzetine bakacağım. Eşim bey bak bir şuna. Çok beğenmiş. İnşallah sen de yapar ve beğenirsin. Saygı.